Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Yine bir PlayStation dört rehber videosuyla arkadaşlar beraberiz. Konumuz PlayStation dörtte güncellemeleri kapatma ve açma olacak. Tabii ki jailbreak'li makineler için. Öncelikle şunları hemen size göstereyim. Zaten biliyorsunuz ama bilgi olarak yine aklınızda kalsın. Normalde şuradaki otomatik indirmeleri arkadaşlar hepsini boş yapıyorsunuz. Evet, otomatik indirme e, yapıyor ama kurma yapmıyor. Siz daha da kesin yapmak istiyorsanız diyelim ki yanlışlıkla mesela basacaksınız, bir baktınız makineyi güncelledi, jailbreak işlemi gitti. Buraları boş yapmanıza rağmen dediğim gibi indirir ama kurmaz. Bir jailbreak işlemini öncelikle makinemize yapalım. Evet, Karo iki yüz on sekiz sitemize girdik. Şuradan sağ taraftan Goldten'i yapalım. Burada yeni yeni bakın iki nokta bir var, iki nokta B var. Pardon, V iki B var, V iki B iki var. Ben en sonu tercih ettim. Şu an flash belleğimi takıyorum. Genelde en yenilerini tercih edin ama hata alırsanız bir önceki Goldten'leri de yapabilirsiniz. Önemli olan o menüyü götürmek. Ana ekrana o menü gelsin yeterli. Evet, uyarımız geldi. Bastım. Tamam, bu yazı geldikten sonra bakın çıkarıyorum. Jailbreak tamam, lütfen U S B çıkarın diyor. Tamam, basıyorum. Ve Goldten'in en son sürümü yüklenmiş oldu. Şimdi arkadaşlar burada PlayStation dördün güncellemesini iptal edeceğiz. Bakın burada bir sürü seçenekler var. Şurada Disable Update yazan yer arkadaşlar bastığınızda bakın sol tarafta Payload Received dedi ve yüklendi. Güncellemeler şu anda pasif. Şu anda dokuz nokta sıfır üç, dokuz nokta elli artık ne çıkarsa çıksın güncellemeye bassanız dahi hata alırsınız. Diyelim ki ya benim canım sıkıldı, ben artık tamamen orijinal kullanmak istiyorum diyorsunuz. Enable Update arkadaşlar basıyorsunuz. Yine payload yükleniyor. Yani o veri yükleniyor. Ve güncellemeler şu anda aktif. Ben ne yapıyorum şu anda? Ee, içerik için bana şu anda bu makine lazım olduğundan tekrar pasif hale getiriyorum. Güncellemeleri iptal ediyorum gördüğünüz gibi. Evet, disable yaptık. Şu anda istediğiniz kadar güncellemeleri indirin arkadaşlar şuradan. Mesela şu anda istediğiniz kadar güncellemeleri indirin. Şu anda internetim kapalı gerçi ama istediğiniz kadar indirin, sonuna kadar indirin. E, güncellemeyi kuracağınız zaman hata alırsınız. Bu da tamamıyla e, bu işi, yani güncelleme tamamıyla iptal etmiş oluyorsunuz. Veyahut da tamamıyla güncellemeleri aktif edebiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar aklınızda bulunsun. dokuz nokta sıfır dört mü çıkmış yazılım? <laughs> İndirilemiyor diyor. Sıkıntı yok. İndirsen de kuramazsın kardeşim. Böyle arkadaşlar, e, geliştirici arkadaşların yaptığı bir güzellik bu. Sizin de işinize yarar diye düşündüm. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.